Bu işte Mithat Şeker'e falan Türkiye'de tarih eserleri verenler Fethullah Gülenciler işte. Bir de bu Duygu Dursun'un ailesi olması lazım. Berlin'de işte bunlar da Ziya Candemir'in akrabaları. E, psikolog bölümünde suç ortakları var. Deren, Türkiye, Almanya, Türkiye'de psikologları var. İşte ben bu köpekleri doksan dörtte İspanya'da yakaladığım için, kim kimden beraber olduklarını da orada öğrendiğim için çok kolay geliyor yani bu ipnelerin suç ortaklarını Türkiye'de, Almanya'da yakalatmak için.
Duygu Dursun Berlin'e gitmiş. Ece Şeker var bir tane.
O da Berlin'de, o da Sivaslı numarası yapıyor. Halbuki alakası yok. Ziyagil'in akrabaları. Bilmem yani bir acayipsiniz yani. Berlin, Köln, Türkiye, Almanya. Bu yalanlarınız ne zamana kadar gidecek la? Ha? Onun için diyorum ya Türkiye'ye, siz şimdi tarih eser kaça- çalanları mı e, müdafaa ediyorsunuz? Ya, Diyanet polisi vermiştir Mithat Şeker'e yüzde yüz. Fethullah Gülenciler verdi tarih eserleri. Alın gidin satın dedi ya da şuraya götürün verin. Onlar da bilmiyordu tarih eser olduğunu, götürüp verdiler. Ondan sonra resimlerini çektiler. Koya biz polisiz falan numarası yapıyor. <laughs> Ya onun için bunu kimse yemez yani Türkiye. Size bunu diyeyim. Hem de Mithat Şeker'e ben sormuştum kimden aldığın tarih eserleri. O da demişti zaten Yugoslavlardan almış diye. Adem Akova falan. Bir de Murat Çalışkan, bir de İsmet Şeker'in bir damadı varmış. Bilmiyorum kimi kimin olduğu belirsiz de. Orospu çocuğun teki işte o da milleti tecavüz edenlerden birisi. Bilmiyorum ki hangi damadı. Kaçtı bu göt veren ne yapmış ne etmiş benim hiç anladığım yok yani. Açık açık söyleyeyim.
Onun için ben Türkiye'de
Olmadığım için o zamanları pek bir şey de diyemem. Ama neticede hırsızları ben doksan dörtte İspanya'da yakaladığım için tarih eserler falan vardı orada. E, ondan önce de ondan o zamanları da hiç alakası olma, yani hiç bağlantı olmadan sonradan işte bu Türkiye'ye gidip millet e, sülalemi karıştırmışlar o işe, öyle diyeyim. Ben de sülaleme diyorum kim verdiyse onları ihbar edin. Bitti.